Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Hogwarts Legacy sihir dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda mücadele ödüllerine bakacağız. Çünkü mücadelelerin her bir sonrası kilitli olduğundan ödülün ne olduğu gözükmüyor. Dolayısıyla biz bunları açtığımız için şimdi sizlerle bunları paylaşacağız. Ve de arzu ettiğiniz ödülleri almak için hangi yoldan gitmeniz gerektiğine bakacaksınız. beş tane kart var. İhtiyaç odası ile ilgili olan. Bu bir tane zaten yarım maske veriyor. on tane yetiştirirseniz besi hayvanı ya da işte pet şu bu, bunlardan on tanesini ürettiğiniz <laughs> zaman bize yarım maske veriyor. İşte on tane yaratık, yirmi tane yaratık, işte otuz tane yaratık kurtardığımızda bunları bunları heykel gibi yine kozmetik ürünü ihtiyaç odasında pet hayvanlarımızı, yani besli hayvanlarımızı tuttuğumuz yerleri süslemeyle alakalı. Şu önemli. Gear dediği kıyafetimizi upgrade yaptığımızda antik büyünün gücünü arttırıyor. Antik büyüyü kullandığımızda bunları kıyafetlerimizi işliyoruz. Bununla ilgili videomuz zaten mevcut. Bu yönden önemli burası. Gelelim sayfa işine. Sayfada şununla ilgili videomuz zaten var. Bu kasabadaki sayfalar, Hogwarts'taki sayfalar, bununla ilgili de videomuz mevcut. Ve de açık dünyadaki sayfalar. Ödül olarak bunları veriyor. Gelelim keşiflere. Bu önemli. Antik büyülerle ilgili yerler, şu işareti olan yerleri bulup bitirdiğimizde iki ile başlıyoruz. Can çubuğunun üstündeki mavi renkli çubuklar. Bunu üçe çıkarıyor, dörde çıkarıyor ve de beşe çıkarıyor. Yani önemli. Balonlar var. Balonları bulduğumuzda ödüller olarak bu süpürgeyi, bu süpürgeyi, bu süpürgeyi ve bunu veriyor. İniş platformlarını bulduğumuzda da kıyafet olarak bunu, bunu, bunu ve bunu veriyor. Merlin görevlerini, bulmacalarını bitirdiğimizde de envanterin kapasitesini arttırıyor. Daha fazla giysiyi taşıyabiliyoruz. Böylelikle zırt pırt satmak için dükkana gitmek zorunda kalmıyoruz. Bunlar da her biri kapasitesini arttırıyor. Astronomi masalarını bulduğumuzda da gökyüzünü incelediğimiz teleskopla baktığımız bunu, bunu ve de bunu veriyor.
Hogwarts zırhları ile ilgili zaten videomuz mevcut. Öğretmenlerin verdiği görevleri bitirdiğimizde ödül olarak bu kıyafetleri alıyoruz. Ana öyküde ilerlediğimizde, ana öykü akışını bitirdiğimizde de bunları alıyoruz. Yan görevleri bitirdiğimizde de ödül olarak bunları alıyoruz. Dövüşlerle ilgili olarak da karanlık sanatlarda uzmanlaşmış düşmanları yendiğimizde bunu, bunu ve onlarla ilgili kıyafetlerimize taktığımız bonuslar alıyoruz. Bu yaratıkla ilgili olarak bonusları alıyoruz. Yine Goblin'le ilgili olarak bonusları alıyoruz. İnferilerle ilgili bonuslarımızı alıyoruz. Buradaki baş düşmanları yendiğimizde de bu maskeyi, bu maskeyi ve de bu maskeyi alıyoruz. Örümceklerle ilgili olarak bununla ilgili zaten videomuz var. Devamında da bu tip kıyafetlerimize taktığımız bonusları elde ediyoruz. Trollerle ilgili olarak da yine onların bonuslarını alıyoruz. Yine kurtlarla ilgili olarak bonuslarını alıyoruz. Ve de düellolarla ilgili bize bazı direktifler veriyor savaşırken açık dünyada ya da diğer yerlerde. Onların ödülleri. Meşakkatli bu biraz zor. Çünkü serbest dövüşten ziyade belli bir koşul veriyor. O koşul yerine getirdiğimizde bunlar gerçekleşiyor. Mesela şu havalı ama kırk iki tane diyor. Yani gerçekten <laughs> çok uğraştıran bir süreç. Gördüğünüz gibi ödüllerin hepsi açılmış durumda. Yani kilitleri açılmış durumda. Bazılarında sahip olamasak da ödülleri ne oldu burada gözüküyor. Bunların kozmetik ürünü olup saldırı ve savunma değerlerine kıyafetlerin katkısı yok. Ama şu bonusların, mesela şunların yazdığı gibi neyse yazdığı o tip katkıları var. Ama kıyafetlerin hepsi tamamen kozmetik ürünü, görüntü. Videomuzu noktalarken esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Her daim sevgiyle kalın.